Marked a location. Marked a location.
Diyecektim.
Aa, arka tarafta
Kaldırma tarafına atladı diyecektim ya. Oradan bir bot muymuş?
kaldırma.
At lan, nereye gidiyorsun?
İyi de burada kaldırmada şimdi iki tane birbirine sıkan bot vardı. İkisi birbirini vurması imkansız.
Bir numara 5 TL var mı üzerinde 5 para?
Help!
Lan başka biri daha var. Burada iki kişi varmış lan.
Tamam ben kaldım.
Sable'dan iki kişi varmış bende. Evet, sen kaldırmaya giderken biri iki tane bot birbirine sıkıyordu. Kayboldu mu onlar?
Yok işte, yok, göremedim.
I'm recalling a teammate.
Bak o tepe tarafındaydı. Samba aynen baktığın yerde iki kişi var.
Thanks.
Yok, görünmüyor. Şimdi seni buradan mı?
İşte oradaydı. Dur bakayım. Ben de yukarı doğru atlayayım bari.
Bir numara 3 para var mı?
Abi yukarıda yine silah sesi var.
Bak atla şuraya gidiyor. Atla gel.
Watch out!
Atla. Atla geliyor atla. Atla size geliyor. Gronus'a geliyor.
Erol abi.
O atlıyı aldınız mı?
Aldık aldık.
Bana bir para lazım ya.
Ya arkadaş parayı bırak.
Tamam, bir daha vardı bunun.
Şimdi para boş ver şimdi parayı veririz ya.
Para. Para, <laughs> para veren altın bulsun.
Adam.
Para olmadan adamı nasıl vuracağım kanka?
Bir dakika arkadaş.
Geliyorlar.
Dürbün almam lazım.
Ha, dur.
Dur adam geldi yanıma. Yanımda adam var benim. Yukarıdan tepeden bana destek.
Var mı 4 numara?
Watch out!
Bak bak şurada adam var.
Bana destek.
İşte burada da adam var. Ben oraya gelemedim.
Yok tam önümde benim.
Marked a location.
Tam önümde.
Bu biraz önce dur aşağıdan geleyim ben sana.
Önümde bir yerde.
Atla geleni vurduk ya kanka.
Alttan alttan.
Nerede adam var?
Tam o stable'da bunlar 3 kişiydi. Onu kaldırmaya geldi. Bak şurada adam.
Marked a location.
Nerede?
Senin yanındaki nerede?
Dürbün yok dürbün.
Bu bot.
O değil, o değil, o değil. Benim yanımda, benim yanımda olacak.
Bu bot.
Benim yanımda bak, altta ayak sesleri alıyorum.
Marked a location.
Baygın o.
Evet, senin altında var biri. Gidiyor. Şurada, şurada
Watch out!
Vur, sık
bak şurada.
Watch out!
ona, sık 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 ona sık. Sık, cam basıyorum. Öylesine sık.
Zaten ben de aa bot atıyor.
Bomba attı. Aa, bomba attı. Lan cam basıyordum tam ya.
Watch out!
Bot geldi bot.
Bana
Bot geldi.
Ulan.
hala orada, hala bak şu ağaçta.
Watch out!
Şunu yukarıdan vurun ya. Ha, çıktı aşağı, bu tarafa doğru geliyor.
Marked a location.
Bak karşıya geçiyor.
Marked a location.
Vurun şunu ya.
Marked a location.
Bak.
Marked a vehicle.
Arabanın yanında.
Ha, vur. Tamam.
Tamam onu aldınız da burada da 3 kişi var.
Tamam.
Botun altına doğru geliyorlar bak.
Bana gelmeniz lazım. Biriniz bana gelmeniz lazım. Biriniz bana gelebilir mi arkadaşlar?
Şey M4 orada 2 kişi daha var.
Geliyorum.
2 kişi daha var, haberin olsun. Bak sis attı oraya. Bak arkada gözüküyor. Aynen.
Bir numara bana gelsene, nereye gittin? Tamam 4 geldi. 4 gel bana.
Ha çağır.
4 yan.
Çağrın yok mu senin oğlum? Ben de çağrıya gidiyorum hızlıca.
Çağır. Yo beni ikinci bitti ya. Beni kaldırdı ya.
Alan geldi. Kitim var mı? Kit atsana bana acil. Kitim yok. Kit atsana kit. Tamam sağ ol.
Ha, takımı kök kazındı dedi bitten sonra. Bunlar nereden geldi ya?
Oğlum bunlarda da dürbün yok. Bu nasıl oyun amına koyayım? Oha bende kit de yok.
Bu vatandaşlarda mı yok?
Orada bir şey yok orada.
Yok, bunlarda da yokmuş.
Bunlarda da yok.
Ben oraya baktım, hiçbir şey.
PUBG Mobile. Anlamıyorum zaten.
Oo adam var.
Marked a location.
Siktir ya.
Aha.
Yakın mı sana orası?
Markette mi ya?
Kim bir de buraya pusmuş abi.
Marked a location.
Marketin üst katında.
Her yere bırakmış orospu çocuğu. Geldi buraya pusmuş ya.
Heh, tamam aldım. Karamanç. Heh, yukarıda da var adam.
Hı. Da mı aynı? Ayak var ya.
Takımın kökü kazındı.
Bu kaçıncıya vuruyorsun sen ya?
Şimdi bunu kaldırırlar. Yo yo, bu baygındı ya zaten. Bunu kaldırırlar şimdi.
Ha.
Yukarıda adam var.
Hey var. Kaç yaşında?
Diğer kaldırmadan mı bu ya? Kaldırmadalar mı?
Hı.
Ya şu 4x'e de hiç oynayamıyorum anasını satayım ya.
Nereden buldunuz öyle orası?
Geldi. Burada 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 burada. Taşta.
Marked a location.
Kaç.
Molotof atsanız oraya. Molotof atsanız oraya. Bomba molotof. O da bana attı.
Kaldırma boş ya.
Lan başkası da geldi. Burada da adamlar.
Ay!
Marked a location.
Çok iyi. Bu da yanıyor, yanıyor bu da, yanıyor bu da, yanıyor bu da.
Marked a location.
Yanıyor bu da.
Marked a location.
Bas onu, bas onu.
Hayır.
Çok, çok iyisin. Bana gelsene 4 numara. Çok iyisin. Süpersin. Süpersin.
Ben hem oynuyorum hem seninle konuşuyorum ha.
Ya iki kişi birden varmış baksana.
Evet. Uzatma. Ben de öyle bakıyorum.
Ha şöyle bir 6x varmış bunda ya.
Arası.
Tamam, 6x bunu takacağız.
Bende bir yelek var. Full patlak.
Bir de kask patlak. Ha demiyorum.
Şey yoksa burada iki kask vardı ya, alsaydım onu.
I got supplies.
Nerede bu vatandaşlar şimdi? 10 kişi var. Ses seda yok. Şurada bir araba durmuş tepede ama.
Marked a vehicle.
Hala oradan gelirler mi bilmiyorum.
Mid'le Power Plant tarafındadırlar.
Tepede bir araba bırakmışlar, onu gördüm. <coughs> Neyse biz bu tepeyi alalım da.
Marked a vehicle.
Hah. Dedim ya bak araba var orada. Arabanın oradan sıkıyor vatandaş. İyi de ben o kadar geçtim. Kardeş niye sıkmadın?
Marked a location.
Niye arabayla biz de oraya gidelim.
Aha. Ha geldi. Abi arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Marked a location.
La.
Help!
Nerede? Nasıl çıkacağız? Lan, lan ağzına sıçtı piçine bak ya.
Kanka, kanka iki baygınları var.
Aa! Orada arkadaş.
Awesome.
Nerede?
Abi zor kaçtım yemin ediyorum. Ben alan dışıyım ya.
Yo.
Nasıl gireceğiz alana bilmiyorum.
Awesome.
Öldüm zaten ya. Bana gel.
Şuradaki arabayı alırsam ben
Evet, bana.
sana doğru geleceğim.
Hadi ya canım bir senin. Gel gel cana bir adamın o sıkamazsan.
Tamam.
Sağ tepede adam var.
Marked a location.
Nerede?
Onda canı bir. Sağa görüyor seni şu an bak.
Marked a location.
Allah.
Yukarıda araba sesi.
Gider mi acaba?
Geliyor bize doğru. Bize doğru gel. Abi sağ tarafta.
Gel gel bana gel abi.
Abi. Arkadakini vurdum.
Evet. Bana gelsin ya.
Aman düşme arkadaş.
Fazla pilav değil de.
Düşme, yerimiz çok iyi. Şuradakini aldım bak.
Zeynep dün ablam da
Marked a location.
Bir tane arabayla altımıza geldi yalnız.
şeyde şirketin kargalıklı karışık yaptı.
Şu altımıza geldi.
Anacığım kıyamamı yap.
Abi tepede hala adam var ya. Abi keskini var ipnenin. Keskini var.
Sarmada yaptılar sarması.
Alan dışı, alan dışı değilmiş ya. Biz arabayla mı gideceğiz?
Awesome.
Yo bahçeli dikili.
Abi göstermem lazım. Şu tepede birisi var, dikkat et.
Marked a location.
Bizim araba nerede araba?
Araba burada burada. Yanımda benim. Benim yanımda.
Ana biber şeyleri.
Haydi. Şurada benim bir kilim vardı ya. Hiç gelmedi kili.
Marked a location.
Burada bir yerde. Üstte. Kaçsınız lan? Uhu, uhu.
Helal.
We are number one.
Abi çok iyi oynadım ya.